Legends'a hoş geldiniz.
<clears throat>
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rakip ne almış? Link, Franco, Sisi, Kimi, Hanabi.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kötü bir çoban.
Hanabi varken ilk item fırtınayla başlayayım. O sektirirken hızlı minyon ittiğinde ben de ittireyim bari.
Halkın ihtişamını canlandıracağım.
Mesajım nasıl düşmedi? Düşmemiş kral.
Karanlığa ebedi sessizliktir.
Bir daha yaz. <clears throat> Hanabi Sancho.
Çölün asil ihtişamı
Direkt bitirdi bile minyonları.
derinliklerinde.
Birinci skilline bastı. Bu arada biraz zorlasam kalkan atar ha.
Günahlarının kefaretini öde. Nefretin beni besliyor.
Bir anda üstüne atlasam direkt kalkan basacak bir şey var. Hadi canım.
Sessizlikte
Franco gelme dostum.
Geri çekil.
Benim Franco'lara karşı bir zaafım var ya.
Arkadaşın katledildi.
Bir saat oyun oynasın Franco kimseyi çekemez. Yanından geçeyim beni çeker direkt. Beni görsün alıyor götürüyor Beyze kadar.
karanlığa doğru.
Aleykümselam kral, hoş geldin.
Bu saçmalığa sadece
Gördünüz mü, az kalsın çekiyor da eleman.
sadece ben.
<laughs> Karşı çalıdan buradan beni çekecekti. Biraz daha kanca uzun olsaydı.
Karanlıkla şekillendi bedenim.
Ölmüştüm yani. Net.
Nefretle hayat buldu ruhum.
<clears throat> Hiçbir şekilde kaçamazdım bu elemandan. Bunun kalkanı var. Ben bunu ne yapacağım ya?
Tek huzur,
Böyle biraz agresif oyun oynamak istiyorum deli gibi ama. Oynatmıyor eleman. Bırakmıyor.
intikamımı hisset.
Bütün altınları çalıyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Öldü Link. <clears throat> Güzel başladık.
Takımın
5-2 takım önde. Bir de rotasyonu bana atıp beni öne geçirseler çok tatlı olur. Çünkü Franco bu koridordan çıkmıyor ya. Al. Yani senin Allah cezanı vermesin ya. Biliyordum böyle olacağını ya. Sabahtan belli kanca attı. Çekemedi. Gördünüz değil mi? Gene beni çekti.
Zerre eksilmedi.
Benim buna zaafım var abi. Bu eleman ne olursa olsun yanlışlıkla bile olsa beni çekiyor ya. Şuraya bir mızrak atsam.
Karanlık
Değmedi. <clears throat>
karanlığa
Farmıma yetiştim bari güzel.
<laughs> 6-3. 6-4. <clears throat>
Anlaşıldı.
Fırtınayı aldım, hızlı bir şekilde farm ittirebilirim.
Ölümün bile adını değiştirmeyecek.
Kulenin bütün altınını alabilirim Hanabi gelene kadar.
İntikamımı alacağım.
Beni çekseydin sana söverdim ha. Öl bakayım sen bir, sen deyin oradan aşağıya bir. Ne geziyorsun duvarın üstünde kral? Şöyle bir mızrak atsam kaçar diye düşündüm de.
Günahlarının kefaretini öde.
Kimi midin bütün altınını aldı. Bak hop. Aynen. Yemezler kral.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Hanabi'nin şimdi kalkanı yoktur ama Franco'su var.
Halkımla tekrar beraberim.
Tepki veremiyorum. Şu elemana ne kadar sövsem, saysam az ya. Vallahi bu elemana ne kadar sövüp saysam az ya. Bu kadar vasıfsız bir çar olamaz. Eleman o kadar vasıfsız ki kanca tutturamasa bile ne fiski ulti atıyor.
Sahte bir zafer uğruna kurban.
Bak. Hareketlere bak bak.
Hırsızın ziyafetine terk edildik.
Şu Kimi'yi keseyim bari, Franco'nun ultisi yok. Oradan Hanabi'yi de çıkartabilirim aslında da. Neyse kalkan bastı. Öldür lan şu adamı. Beni çekti sandım ha. Güzel.
Daha iyi olduğu için nefret
İn o duvardan kral sen.
Evet. Karanlığı besle.
Duvarı geçemedim lan. Hanabi geliyor. Keseriz bunu, kalkanı yok.
Nefretin beni besliyor.
Güzel, sen de kalsın, önemli değil. Kuleyi açalım abi. Ben zaten öndeyim. Şunun Blue'ya çökersek çok tatlı olabilir.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü.
Oyna abi Blue'ya. Oyna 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 oyna. O redini alıyor büyük bir ihtimal. O red'i alırken biz de şuradan serisinden Blue'sunu çalsak.
Güzel. Hayır. Hayır, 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 hayır. Güzel. Seni ultiledi. Oto ulti basarsa öyle olur. Hadi oğlum, onun canını azalttım. Bir tane daha vurursan. 10 numara. Menzilimizi bir arttıralım abi. Bu maç kritik çıkıyoruz bu arada arkadaşlar. Çünkü rakip takım çok kırılgan. Kırılgan çarlara kritik itemleri çıkabilirsiniz. Çok tanki çarlar varsa rakip takımda onlara da saldırı hızı çıkabilirsiniz.
Karanlığa doğru.
Ay.
Karanlıkta kalmışlar.
Kanka çok zorluyor ve harbi Franco bak çok zorluyor.
Yüzüne çıkaracağım.
Güzel.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik.
Vahşi savaşçı alalım hemen.
Bir hırsızın servetine terk edildik.
Ay. Ölmez diye attım da bir tane daha gönderdi.
Tek huzur
<clears throat> Kuleyi de açayım abi seri.
Bir kuleyi
Ligimiz şu anda 53 yıldız bu arada.
İntikam vakti geldiğinde onu onların kanıyla onurlandıracağım.
Girebiliriz. Güzel, linki kestim. Kimi'yi kestim.
Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim.
Bir tane de blue aldım. Şunu da keserim aslında ya.
Sadece ben.
Ya misillemene başlayacağım şimdi.
Sonunda sessizlik.
Çok güzel. Bu arada çok sağlam kasıldım. Bunu da kesersem burada vahşi atarım. Ananı senin gibi çarını ya. Sen var ya harbi vasıfsız bir çarısın ya. Oğlum orada vahşi atabilirdim ben ya.
Geçmişin ihtişamını getireceğim.
Şu eleman bu arada ghost olması lazım. Çünkü çok ghostluyor o eleman beni. Büyük bir ihtimal eğer o düşündüğüm kişi ise.
Daha iyileri elbette bulur.
Çok iyi. Of.
Günah.
İlhamım da var. Bu çalıda biri varsa keserim.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Hani bir yaklaş lan 3'te 3'üm. Neyse. Bir vahşi denemesi yapabilirim ya. Yani bu eleman geldi gene. Cana bak. Oğlum.
Hadi Belerick, yaptın bir şey onu.
Şekillendi bedenim.
Bir fiske ultiyi Belerick.
Ruhum.
<laughs> Ama yansıma çıkmıştı herhalde.
Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Bak şuraya girip bir şov yapasım var ama Franco geldi.
Alacağım.
Atlayıp ilham basıp kesebilirim ikisini de. Ama Franco işte çok sıkıntı. İn kanka oradan aşağıya. As senin var ya ruhunu sikeyim senin gibi çarın.
Nefretim.
Şuraya bir mızrak atsam ah der mi dayı? Dermiş. Oha lan. Manyak attı düşman. Atamadı atamadı atamadı. Attı lan. Helal lan sana kimi. Düşman manyak attı.
Nefretim zerre eksilmedi.
Şu red'i alayım kanka be. Dakika 12. Biraz da bizim ihtiyaçlarımız var. Bir
Hem nefreti,
oynayalım bakalım.
ikisini de istiyorum. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş
Şunu da öldüreyim ya.
Düşman destan yazıyor. Buraya kadar.
Kimi gördüm de öldü.
Karanlığa hükmeden karanlığa doğru.
Düşmanı katlettin.
Çok güzel tutturdum. Doğa rüzgarı da yok. Güzel. İlham basıp Franco'ya vurdum arkasından öbürü öldü. Hadi. As 3'te 3 saymadı.
Sessizlik.
3'te 3'ü saysa var ya ne güzel olur da vahşi atardım.
Öfkem şimdi daha güçlü.
Bitirelim oyunu. Ona bir tane daha vursam.
Daha iyi olmak için nefret duy bana.
2'de 2.
Sonunda sessizlik.
3'te 3.
Kanların da kumlara gömülecek.
Güzel. Çok iyiydi bu arada. 10 numara bir maç döndü. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olarak videolarımızı sonuna kadar izleyerek sarmadan like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Teşekkürler canlar.